Sevgili arkadaşlarım, bugün eğer bir Cumhuriyet kadını olarak, bir profesör hemşire olarak karşınızda bulunuyorsam, bunu Cumhuriyete borçluyuz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyetsiz bir toplum yarınsızdır. Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılı kutlu olsun.
Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurduğu Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılını diyabet hemşireleri olarak kutluyoruz. Yaşasın Cumhuriyet!
Cumhuriyet, bilimin ışığında, geleceğe ümit ve inançla yürüyen, fikren ve bedenen kuvvetli koruyucular ister. Bu duygularla görevdeyim. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin doksan yedinci yıl dönümü kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet bizden fikri hür, vicdanı hür nesiller ister. Şimdi bu cümleleri kullanabiliyorsam çok teşekkürler atam. Antalya'dan Atatürk'ün şehri Samsun'a yolculuk yaparken tüm meslektaşlarımın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet demek, kendini özgürce ifade edebilen, sürekli en yükseği hedefleyen, ilim ve bilimi kendisine rehber edinmiş, aydın insanlar olmak ve bu insanları yetiştirmek demektir. Ben de bu sistemin bir parçası olduğum için onur duyuyorum. İyi ki Cumhuriyet var.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.